Herkese selam. Sicilya topraklarına adım atmış durumdayım. Çok da umurunuzdaydı yani. Çok da tın diyorsunuz. Şu an bu kaç kişi ilgilendiriyor? Sıfır bence. Neyse, Catania'dayım. Sicilya'nın en büyük ikinci kenti. Birkaç gün boyunca buralarda olacağım. Bol bol gezeceğim, tozacağım, yiyeceğim, içeceğim. Bunları yaparken de gezip gördüklerimi, yiyip içtiklerimi kayda almak istiyorum. Belki birkaç kişiye faydası olur, izleyen, ziyaret etmek isteyen insanlar varsa faydası olabilir. Hem de geleceğe dair bir anı bırakmış olurum. Çok uzatmadan hemen şehri gezmeye başlıyorum. Catania ile ilk tanışmamız gayet olumlu. Yani bir yeri ilk defa ziyaret etmek beni zaten böyle çok heyecanlandıran bir şeydir. Hele bir de o yer güzel çıkmışsa iyice yükseliyorum. Dün mesela Roma'daydım. Yani dünyanın en güzel şehri, orası ayrı konu ama daha önce 4-5 defa gördüğüm bir yer. Dolayısıyla böyle bu kadar heyecanlı değilim ama şu an ilk izlenimim Catania'yı gezerken gerçekten çok tatlı, güzel bir şehir olduğu yönünde. Catania Katedrali'nin dışı gibi içi de gerçekten çok güzel, çok beğendim. Yani o resimler, o heykeller hepsi ayrı bir şaheser. Şehrin simgesi bu arada fil. Hemen katedralin önünde dev bir fil heykeli var. Tam şurada. Oraya da göstermiştim. Şu an ışık yansıyor. Çok şey yapmayayım. Filin anlamı da şuymuş. Efsaneye göre Catania şehri ilk kurulduğunda dev bir fil buraya gelerek bölgedeki tüm vahşi hayvanları yok etmiş. Catania halkı da bu file şükranlarını sunmak için onu şehrin simgesi olarak bellemiş ve hemen katedralin önüne de dev bir heykel dikilmiş. Çok sinek var ya bu arada. Efsane böyle. Şimdi meydanda bir tane kafeye oturdum. Ahtapot burger söyledim. Bakayım neler var diye. Böyle gözüme güzel gözüktü. Yanına da bir tane buz gibi kola söyledim. 12,5 euro verdim ikisine. Burger 10 euro, kola da 2,5 euro. Bakalım inşallah güzel çıkar. Şöyle bir açalım, içini gösterelim. Nasıl bir şeymiş. Valla fotoğrafta daha güzel gözüküyor. Fotoğrafta ahtapot böyle bütün olarak bunun içinde olduğu için daha böyle bir göze hoş gözüküyor, göz alıcı gözüküyor ama lezzet olarak güzel olduğuna eminim. Evet, tadalım bakalım ahtapotumuz nasılmış. Değişik.
Bilmiyorum, değişik, çok böyle bayılmadım. Böyle muhteşem bir lezzet değil sanki ama kötü de değil ya, bir dakika. Birazcık da henüz karar veremedim. Birazcık da yemem lazım. Bir sindirmem lazım. Evet, güzel, değişik. Ama böyle muhteşem bir lezzet mi? Değil. Ahtapotun kendisi aslında çok güzel bir şey. Fakat bilmiyorum, belki de sosuyla alakalı bir şey. Yani güzel ama öyle hani çok da böyle sanki benim beklentim birazcık daha yüksekti de o yüzden böyle <laughs> oldu sanki. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor. <laughs> Çok böyle acayip bir şey bekliyordum ama yani normal bir şey çıktı. Güzel, güzel ama normal bir şey çıktı yani. Evet. Bir de 10 euro biraz fazla gibi buna. 10 euroluk bir şey değil gibi sanki. Ama baktığımda şu an düşünüyorum. Bir McDonald's menü ne kadar? Gitsen herhangi bir yerde Burger King menü ne kadar? O da o civarda falandır. Öyle düşündüğün zaman da normal geliyor. Yani aslında sıradan bir şey değil. Ahtapot burger. Bilemedim, emin değilim. <laughs> Şu an bence normal. Pahalı değil. Normal bence. Normal normal. Ona karar verdim. Güzel güzel. Okay. Şehrin meşhur caddelerinden birindeyim şu an. Via Crociferi. O şu an karşımdan da bir gelin damat geliyor. Hakikaten tam böyle fotoğraf çektirmelik yer. Şöyle göstereyim. Ben de kendim de böyle bir sürü fotoğraf çektirdim ve fotoğrafların hepsinde acayip mutlu çıkıyorum. Çünkü insan böyle güzel bir yerle karşılaşınca bir anda sıfatı değişiyor. Böyle yüzüne bir gülümseme geliyor. <laughs> Normalde nursuzumdur yani fotoğraflarda böyle ciddi bakarım da böyle güzel yerler görünce insan hakikaten böyle yüzüne de bir mutluluk, bir nur geliyor, <laughs> bir aydınlık geliyor. Ama şunu söyleyeyim, sokaklar birazcık köhne, kirli yani o şeyi hissediyorsunuz. Böyle bakımsız kaldığını hissediyorsunuz. Mesela Temmuz ayında Puglia tarafına gitmiştim. Bari ve Lecce'yi gezmiştim. Oralar böyle değil. Tertemiz. Bildiğim bal dök yala. Ama burada böyle bir eskilik, böyle bir bakımsızlığı hissediyorsunuz ama bu kötü değil. Bu da buranın kendine özgü bir şeyi. Bence çok tatlı ya. Şu an hakikaten çok memnunum geldiğimden. Şöyle arkaya da çekeyim. Arkada böyle bir kapı var. Böyle bu cadde boylu boyunca bir yürüyüş caddesi. Şu an sanırım insanları fotoğraflarına çıkıyorum. <laughs> Dolayısıyla birazcık şöyle ilerleyeyim. En güzel günlerini yazık etmeyeyim.
Bu düğün fotoğrafçılığı bir ara acayip popülerdi ya. 2013, 14, 15 falan o yıllarda. Benim de işte bayağı bir sarmıştım ben de. Barış Çebin fotoğrafı diye. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ben ama fotoğraftan ziyade video çekiyordum. Böyle bir günün hikayesi şeklinde. Sabahtan gelinin hazırlığından başlayıp gece düğünün bitişine kadar, neredeyse bitişine kadar video çekip hazırlıyordum. Fakat hem çok zaman alıyor, büyük emek istiyor. Hem de getirisi ona uygun bir getiri değil. Sonrasında pes ettim, yeter dedim yani <laughs> ben bu kadar emeğe bu kadar az kazanamam. Çünkü rekabetin de o yıllarda çok ciddi olduğu bir dönemde bayağı herkes bilmem ne fotoğrafı, Ahmet Zırt fotoğrafı, Mehmet Pırt fotoğrafı diye eline makineyi alan, ben de <laughs> dahil böyle bir şeyler çekiyorduk. Sonrasında pes ettim. Sattım kamerayı, flaşı falan. Bir şekilde süreklilik sağlayamıyorum ya. YouTube'da da sürekliliği sağlayamıyorum. Bakalım ne olacak. Bir ara bayağı video yüklüyordum. Sonra Covid'den sonra bir 2-3 yıl hiçbir şey yüklemedim. Şimdi tekrar başladım. O yüzden de partnerliğim de düştü. Şimdi onu tekrar <laughs> kazanmaya çalışıyorum. Az kaldı. <laughs> Tekrar bir 4000 saate ulaşacağım. Bir şekilde süreklilik sağlayayım ama YouTube'da öne çıkarmıyor yani. Allah kahretsin. YouTube. Akıllı ol. <laughs> Bak o kadar emek veriyoruz. Bir de kötü şeyler de çekmiyorum gibi geliyor. Bilmiyorum. Bazen boş yaptığım da oluyor. Şu an yaptığım gibi ama <laughs> fena da değil yani <laughs> yaptıklarım diye düşünüyorum. Bilemiyorum, saçma sapan içerikler on binlerce, yüz binlerce ne yapıyorlarsa izleniyor bu kadar. Bir şekilde YouTube beni öne çıkarması gerekiyor artık. Yeter. Neyse, Catania'ya geri dönelim. Şu an hava kararmak üzere. Birazdan bir restoranda rezervasyon yaptırdım. Çok güzel bir restorana gideceğim. Orada da bir şeyler çekerim. Şimdi ana alışveriş caddesindeyim Catania'nın. Tabii böyle gezerken arada dar arka sokaklara falan girdiğimde oluyor. Severim ben öyle <laughs> şeyleri. Ama tabii buranın arka sokakları köhne. Zaten daha önce demiştim. Hani böyle ne bileyim koltukları falan böyle sokağa atmışlar. Oturuyorlar vesaire, böyle evler yıkık dökük. Ulan diyorum, benim şimdi burada kıstırıp karanlıkta tümü keserler mi? Öyle bir korku sarıyor aslında bakarsanız ama sonra iki adım ötede bir sokağa çıkıyorsunuz, gayet lüks restoranlar, böyle cix sokaklar falan. Bir değişik bir yer ya, çözemedim. Ama genel olarak Catania'yı çok sevdiğimi söyleyebilirim. Yani yaklaşık işte 3-4 saattir şehirdeyim, geziyorum böyle. Bayağı güzel.
Gündüz demiştim yani böyle tam emin olamıyorum. Bazı yerler tekin değil gibi. Mesela hostelimin olduğu bölgeye geldim şu anda. Hostelimin olduğu bölge aslında tam olarak tekinsiz <laughs> yerler baktığınızda direkt varoş yani. Şu an Catania'nın varoşlarında <laughs> bir yerde kalıyorum. Ama gündüz mesela baktığımda da tatlı gelmişti. Aa dedim böyle tam böyle Latin tarzı iki katlı evler falan böyle kırmızı renkli vesaire. Mesela şu arkamdaki ev tam olarak öyle. Gündüz bir tatlı gelmişti ama gece şu an <laughs> birazcık böyle emin değilim. Birazcık tekinsiz gibi duruyor. Tam karar verebilmiş değilim. Hala tam böyle karar veremedim. Yarım günden fazla zaman geçirdim Catania'da ama tehlikeli mi değil mi emin <laughs> değilim hala ama şu anda birazcık böyle tehlikeliymiş gibi <laughs> hissediyorum. Ama gündüz öyle olmuyor. Bir değişik. Öyle. Günaydın. Öncelikle sesimin iğrençliğine bakmayın. Daha yeni kalktım. Şimdi akşam bahsetmiştim yani gece daha farklı, gündüz daha farklı gözüküyor diye bu civar. Şimdi odamın balkonundan gündüzki halini size bir çekeyim. Kendiniz karar verin. Bence hoş, tatlı. Böyle bir Latin havası yok mu ya? Şu evler falan. Sıvasız evler, klasik. Yani bence kötü değil. Kestiği şey kaktüs meyvesi. Kesinlikle dokunmamamızı öneriyor. Hatta şöyle bir ellerken no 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 don't touch falan yaptı. Bakayım şimdi birazdan tadacağız.
Hai fatto lo stesso errore quando sono arrivati qua gli inglesi. Gli inglesi ci vedevano che noi mangiavamo, allora li hanno presi, li hanno lavati con le mani e poi se ne sono mangiati così con la buccia.
Değişik. Çok soft bir şey. Ama vitamini çok yüksekmiş bu arada, onu söyledim.
Bravo.
Bence güzel.